Merhaba arkadaşlar. Bugün 22 Nisan Salı. Yine sizlerle birlikte kahvaltı hazırlayacağım. Bir salatanın yarısı bir adet ananas, birazcık peynir, bir adet haşlanmış yumurta ve beraberinde yeşil çay tüketeceğim. Bu yeşil çayın tadını gerçekten hiç sevmiyorum. Benim için bunu tüketmek gerçekten bir zul. Yumurtanın üzerine yağ yakımını gerçekleştirmesi için, hızlandırması için diyeyim, pul biber serpiyorum. Kutusundan serptiğim için bir elimde de telefon olduğundan birazcık <laughs> savruldu her yere ama olsun. Ara öğünde de karpuz tüketeceğim. İki dilimi benim, iki dilimi eşimin. Eşime dedim ki karpuzlar oldu mu, neden hemen aldın, ama gerçekten tadı çok güzeldi. İyi ki almış. Ben de çok severim zaten. Akşam yemeğinde de birazcık bezelye yemeği ve 3 kaşık pilav. Tartıya son 3 gün kaldı. Çok heyecanlıyım. Bakalım kaç kilo vereceğiz. Takipte kalın.